Çömlek. Çömlek nerede? Burası bir çıkmaz. Allah.
Büyük ihtimalle.
Çıkmaktan çıkıyor. Kasada çıkmayabilir. Bakın iki doksan, iki seksen dokuz giriş böyle biraz daha belen ara olsa da ama ilerledikçe bu kısımlar. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Şimdi yine enteresan videolar çekmeye devam ediyorum. Dedim ya e, hep böyle sırf mezar işaret çekmeyeyim, biraz da size konu anlatayım diye. Yine tahtamı aldım elime. Oh, gidiyoruz. Neydi? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. O şekil. Şimdi bugünkü konumuz, oğlum ders gibi oldu lan. Bu ne bugünkü konumuz? Konu yaz oğlum tahtaya. Konu arkadaşlar yine de <laughs> söyleyeceğim. Konumuz tılsımlar ve tuzaklar. Çok merak ediyordunuz. Ee, canlı yayında yaptım ama oradaki güzel olmuyor. Burada daha iyi olacak, tamam mı? Ee, tılsımları ve e, karşılaşabileceğiniz tuzakları anlatacağım. Ee, anlatabildiğim kadar çözümlerini anlatacağım. Ee, faydası olacağını düşünüyorum. Tabii ki bunu yine enteresan bir yerde, güzel bir yerde anlatacağız. Tamam, tahtamız hazır, kalemlerimiz cebimizde. Ee, yine her zamanki video başlamadan önce Instagram'a girmenizi e, ve oradan da beni takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Güncelimi, burada olmayan video ve fotoğraflarımı orada yayınladığımı tekrar söylemek, çekiyor değil mi lan? Çekiyor. Ee, tekrar söylemek istiyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Siz ne kadar çok beğeni atarsanız e, videolar ön plana çıkar. Beni de böylece desteklemiş olursunuz ve güzel yorumlarınızı bekliyorum diyorum. Ve şimdi gidiyoruz mekana doğru. Hadi kameraman takip et beni. Gel. Lay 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 lay. Oo bak komşumuz da burada. Lay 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 lay. Geliyorsun değil mi? İyi hadi bakalım. Lay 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 lay. Oo. Selamünaleyküm.
Bu arkadaş endüstriymiş, genç bir kardeşimiz. Sana ne yapmıyorum oğlum ben? Ne kafa sallıyorsun? Kamerayı anlatayım. Kamera çekti unuttu galiba. Allah'ım yarabbim ya. Bu arkadaş bizim komşu bunlar arkadaşlar. Komşu gelmişler burada. Gençler takılıyorlar. Biz de öyle bir ufak bir sohbet edelim.
Hastalıktan dolayı borçluyuz.
Değil mi?
İş yok.
Boştasınız.
Aynen. Çok bekliyorum.
Ama bir metre mesafeyi korumuyorsunuz. Gerçi aynı evde yaşadığınız için
Zaten aynı evde kalıyoruz. O sıkıntı değil abi.
Aynı evdeyiz.
problem değil. Hocam ulan.
Bizde hastalık yok abim ya.
<laughs> Uzaklaşıyoruz korona morona Allah göstermesin. Tamam, kolonya yok ulan.
<laughs> Polonya'da yok.
Kolonya da yok. <laughs> Adam ne diyor? Efsane geri döndü. Kolonya için.
Aynen.
Öyle söylüyor. Neyse biz bence konumuza yavaş yavaş dönelim. Ee, gençler konumuz define. Tamam mı? Definede tılsım ee, var mıdır? Efendim tılsım nedir? Define tuzakları var mıdır? Konumuz bu. Şimdi bunu anlatacağız. Bakalım define var mı? Tuzak var mı? Ve tuzaklar nasıl çözülür? Ben ayağa kalkıyorum ve başlıyorum bunu anlatmaya. Gençler çok memnun oldum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi. Görüşürüz abi.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Eyvallah.
Evet, gençleri buradan uğurluyoruz. İster oturun, ister kalkın. Biz buradan devam ediyoruz. Haydi bakalım. Tamam mı? Şşş.
Hop.
Ne cevap vermiyorsun ya? Tamam mı diye soruyor.
Abi bir saniye dur.
Kameramanla işim var benim ya. Tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi şimdiden başladım, oldu mu? Sana hiç çıkmasın.
Evet.
Rahat yapıştır. Lan bunu bile düşünüyor. Ah, süngerimiz burada. Kalemlerimiz burada. Bu da kalemlerimiz. Arkadaşlar bu sefer dediğimiz gibi tılsım var mıdır? Tılsım nedir? Efendim define tuzakları nasıl çözülür? Bunları anlatacağız. Tuzaklar nedir? Bunları anlatıyoruz. Hemen başlayalım. Şimdi daha önce cinle alakalı mevzuyu anlatmıştım. Tamam mı? Onu bir geçiyoruz. İlk önce efendim yerimizi açtık. Tamam mı? Ve bir kapak bulduk değil mi? Bu çok önemli. Kapağı buldun. O kapağı direkt açmaya girişmeyin. Önce bir kenarlarına bir bakın. Hava alacak yeri var mı yok mu? Şimdi geldin. Kapağı açtın. Tamam mı? Yapacağınız ilk işlem şu. Kapağı açtığınız gibi oradan uzaklaşın. Eğer bir makineyle deliyorsanız tabii ki bunları biz izinli kazı kapsamında konuşuyoruz. Kaçak kazı kapsamında konuşmuyoruz. İzinli kazı yapıyorsun. Evet geldin, kapağı açtın. Oradan uzaklaş. En az dört beş saat bekle. Mümkünse bir gün bekle. Ertesi gün işe başla. Neden? Çünkü o efendim odanın, koyunun, tünelin içinde gaz var. Tamam mı? Gaz var. Cin yok. Gaz var. Sizi çarpacak olan şey cin değil. Sizi çarpacak olan şey gaz arkadaşlar. Tamam. Ama tuzak olarak insanlar ne yapıyordu içine? Bunun mantar koyuyor. Yılan zehri, akrep zehri bilmem ne bilmem ne koyuyor ki açtığınız zaman zehirlenebilirsiniz. Ve vazgeçersiniz. Anladınız? Bunu yapıyorlar. O yüzden bekliyorsun. Beklemez direkt girersen işte başlarsın halüsinasyon görmeye. Tamam mı? Önde böyle yılanlar uçuşur, cinler, periler, oho, lay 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 lay. Kafa iki bin. Anladınız? O yüzden dinlendiriyorsunuz. Bir gün dinlendik. Dur şey atladık. Kapağı açtık ya. Gazın çabuk çıkmasını sağlamak için birkaç yöntem var. Ee, ben kullandığım etkili bir yöntemi söyleyeyim. Tiner dökebilirsiniz. Tiner döktüğünüz zaman o tinerin gazı buharlaşır ya. E, o gazı yukarı çıkmasını sağlar arkadaşlar. O yüzden tiner döküp bir gün bekletebilirsiniz. Ee, başka efendim teknik çalışıyorsanız elektrik ya da jeneratörünüz varsa fanla bir ucunu hortum takıp fanla oradaki gazı dışarı çıkartmayı deneyebilirsiniz. Evet, birin, birinci tuzağımız gazdı. Sirkeli maske takmayı söyleyenler var. Sirke direkt sizi boğar zaten. Onu pek denemenizi tavsiye etmem. Gaz maskesi alıp gaz maskesi de kullanabilirsiniz. Gaz maskelerinin ucuna Oksijen tüpleri var küçük şöyle. O tüpleri takıp da kullanabilirsiniz. Tamam mı? Bunları yapın. Yoksa e, zehirlenirsiniz ve Müge Anlı'ya haber olursunuz. Çok çok çok. beş tane defineci efendim tünelde boğuldular, öldüler, zehirlendiler. Haberlerine çıkabilirsiniz, meşhur olursunuz ama siz bunu göremezsiniz. Anladınız? Direkt almak yok. Tamam, hepsini yaptık, gazı boşalttık. Efendim tünele girdik. Peki nasıl gireceğiz? Bir tünel. Şimdi birincisi, sizi bekleyen tuzaklar. Bunu atalım. Bak şimdi tünel. Şurası bir tünel. Kapağı açtın. Şimdi tünele buradan girdik. Tamam mı? Ayaklarımızla şöyle yapayım ben. Bu sensi. Bu da kollar çok güzel oldu. Ayaklarımızla tünelin yanlarına basın. Tamam mı? Çünkü tünelin ortasında tuzak olabilir. Ne tuzağı? Şöyle söyleyeyim. Bu tünelin ortası. Tamam mı? Buraya arkadaşlar çalı, çırpı, odun modun koyuyorlar. Üzerine toprakla kapatıyorlar. Altına da böyle kazıklar. Tamam mı? O yüzden bir tünele girdiğiniz zaman direkt ortadan girerseniz bu kazıklara ah, pek hoş olmaz. Yani hoş olacağını zannetmiyorum. Kazıkların üstüne oturursanız bir tarafınız da kaçabilir arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Ortadan gidip kazığa oturmuyoruz arkadaşlar. Başka ne yapıyoruz? Peki başka çözüm var mı? Onu söyleyeyim. Kazıktan kurtulmanın. Şunu yapabilirsiniz. Bir kum torbası düşünün. Bir kum torbası yapın. on beş yirmi kiloluk. Tamam mı? O kum torbasına sağlamca halatı bağlayın. Mesela tünele giriyorsun değil mi? Aldın onu at. üç metre öteye. Attın üç metre öteye. Elinde iple başla çekmeye. E baktın çektin. Ortaya çökmüyorsa birkaç defa daha at dene. Çökmüyor demek ki ortası sağlam. Bu şekilde ilerleyebilirsin. Yavaş yavaş. Tuzak varsa zaten pat diye ortaya çıkacaktır. Bunu geçtik. Sonra efendim e, su tuzağı var. En tehlikelisi. Ve e, ok tuzağı var. Tamam mı? Onlar nasıl aktif oluyor? Bu mağaranın kenarlarına bakın şöyle çıkıntılar yaparlar taşlardan. Sen kasa diye onu açmaya falan kalkarsan ya da sürtünerek gider de bir çarparsa omuzun, bu taş yerinden oynar. Bu taş yerinden oynayınca arkadaşlar buraya gelen, bakın şurada havuzu vardır. Su havuzu, tamam mı? Ve kanal vardır. Böyle Evet, sen bu taş yerinden oynadığı anda su tuzağı aktif olur ve başlar hızla tünel su dolmaya. Sonra böyle boğulu gidersin. O yüzden efendim omzunuzun çarptığı yerlere dikkat edeceksiniz. Peki çözümü nedir? Çözümü yok. Yani bu su tuzağından kaçamazsın. İptal edemezsin. Tamam mı? Yapman gereken tek şey yanlara dokunmamak. Her gördüğün taşı yerinden oynatmamak. Allah muhafaza derenin yakınlarında bir yerse su tuzağı vardır. En tehlikeli ve en çok korktuğum yer su tuzaklarıdır. Olması ihtimallerine de çok dikkatli olurum. Yani su tuzağından korkarım, cinlerden korkmadığım kadar. Başınızı belaya sokacak olan cinler değil arkadaşlar, su tuzakları. Oklar, oklar da aynı şekilde. Okları da çözmek çok zordur. O da yine bu taşlarla alakalıdır. E, bu taşların arkasında e, böyle kum havuzu gibi yerler vardır. Bu taşı çekersin, bu kum gider. Bu kum gidince efendim buradaki okları aktif eder. Sonra muhtemelen karşıdan çık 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 oklar bir taraflarına girer. Ön taraftan. Tamam. O yüzden ok tuzakları da dikkat. Evet, tuzaklarımız bunlar. Kapak tuzakları vardır. Kapak tuzakları da yine arkadaşlar taş dökülür. Bak şimdi sen ilk kapağa girdin. İkinci kapaktasın. Hiçbir tuzağa yakalanmadın. İkinci bir kapak daha geldi, tamam mı? Şimdi bu kapağa çok dikkat edeceksiniz. Üstlerine bakın. Kilit taşları vardır. Bu kilit taşlarının üzerlerinde yığma taşlar görürseniz çok dikkat etmeniz lazım onları. Sen bu kapağı açtığında bu kilit taşı düşer ve o kilit taşı tuzağı aktif hale getirir. Patır patır taşlar tepenize dökülür. Ama bu engellenebilir. Tek olay bu kilit taşını, tuzak kilit taşını yerinden oynamamasını sağlamak. Tamam mı? Ee, büyük tuzaklar vardır. Su tuzağı da, taş tuzağı da, kum tuzağı da olur. Bu da yine kapakta olur. Hatta kapağı açarsın ama malzeme dışarı çıkartamazsın. Yine bu tuzakla alakalıdır. Bu da çok hassastır. Anlatması biraz zor. Ama şöyle söyleyebilirim. Bu tip kapaklarda mesela şu kapak karışık olmuyor değil mi? Anlaşılıyor mu sence? Anlaşılıyordur ya. Anlıyorsunuz.
Ben şu an buna odaklandım.
Allah seni kahretmesin.
Seni dinlemedim.
Bir kere de dinle. Bir kere de dinle ya. Allah'ım yarabbim ya. Tamam neyse. Bu kapak değil mi? Şimdi bu kapağın bak şimdi hiç açamıyorsun ve taş tuzağı var. Bu kapağın kapak da açılmıyor. Kırmak da mümkün değil. Çünkü şöyle kalın bir kapak düşünün. Devasa bir şey.
Şurasında ya da burasında, bu girişinde, yanında bir yerde delik bulursun. Tamam mı? Bir delik olur böyle. Şöyle bir deliktir. Bazen bu şekillidir. Şimdi bu deliğe taş atman gerekir. Mesela kırk tane taşın girmesi gerekiyor bu deliğe. Özel taşlardır bu taşlar. Bu taşları bulman gerekiyor. Bu taşlar da mağaranın ilk girişinde ya da duvarlarında bir yerdedir ama tuzaklarla karıştırmamak lazım. Belki de bir küpün içindedir. E, girişinde bir yerde. Bunu aramak gerekiyor. Bu taşları bulduğun zaman buraya atarsın. İki tarafa da eşit paylaştırılabilir. İki tarafta da delik varsa. Taşları tam sağlam attığın zaman içeride hazırlanmış olan kilitler vardır. O kilitleri açarsın. Taş kilittir bunlar yine. Tamam mı? Ve ne olur? Kapak boşa çıkar. Kapağı rahatça açar. İçeri girirsin. Mal varlığını alırsın. Sonra güle oyna güle oyna gidersin. Köşeye dönersin. Sonra da hak getire ev barkı terk edersin. Evet. İşte tuzaklar, tılsımlar hepsi bundan ibaret. Bunlar bugüne kadar benim gördüklerim, tamam mı? Tespit edebildiklerim. Biraz da anlatılanlar var tabii ki. Ee, ama daha bilmediğimiz emin olun çok fazla tuzak var. Çünkü insanlar sakladıkları malzemesinin, malzemelerin bulunmasını istemiyorlar arkadaşlar. Öyle cinle, yok bilmem üç harflilerle, abidik gubidik bilinmeyenlerle işimiz yok. Bilinenler bunlar. Evet, görmediklerimden değil, gördüklerimden korkarım diyorum. Ve tekrar söylüyorum arkadaşlar, kaçak kazı yapmıyorsunuz, tamam mı? Mutlaka izinli kazı yapıyorsunuz. İşaretleri kırmıyorsunuz. Doğamıza, efendim tarihimize sahip çıkıyoruz. Herhangi bir şekilde bulduğunuz tarihi eserleri de yurt dışına çıkmasına vesile olmuyorsunuz. Bu daha da büyük bir suç. Ve tabii ki vatandaşlık görevimiz, bulduğunuz her şeyi de müzelerimize götürüyorsunuz. Müzeye veriyorsunuz. Efendim teslim e, fişini alıyorsunuz ve böylece eğer bir e, parasal değeri varsa malzemelerin e, tabii ki devletimiz de size o parayı ödüyor diyorum. Ve ne diyoruz? Kaçak kazı yapmıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Bende kalıyoruz. Hoşça kalın. Bende kalın.